Dün Amerika piyasaları ekonomik verilerle yön buldu. Seans açılışı öncesi açıklanan ADP istihdam verisinin 225 bin beklentisine karşın 497 bin seviyesinden açıklanması piyasada negatif etki yarattı. Bugün açıklanacak tarım dışı istihdam verisinin de kuvvetli gelebileceğine dair oluşan endişe ve Temmuz toplantısında Fed'in faiz artış ihtimalinin yukarı gelmesi endekslere satış getirdi. Buna ek olarak seans açılışı sonrası açıklanan ISM Hizmet Endeksinin de beklentiden daha fazla artış göstermesi satış baskısını artırdı. Dow Jones 366 puan değer kaybıyla 33.922 seviyesinden, S&P 500 endeksi 35 puan düşüşle 4.411 puandan ve Nasdaq endeksi 112 puan gerileyerek 13.679 seviyesinden günü tamamladı. Dow Jones endeksinde enerji, takdirsel tüketim, finans ve endüstri sektörleri %1.5 ila 2 civarı kayıplarla en çok kaybettiren sektörler oldu. Avrupa piyasaları ise güne negatif bölgede başladıktan sonra Amerika verilerinin yarattığı olumsuz havayla kayıplarını artırdı. Majör hisse endekslerinde %2.5 ila 3 civarı değer kayıplarıyla kapanışlar takip edildi. Veri takviminde Almanya fabrika siparişleri yer aldı. Veri beklentinin oldukça üzerinde artarak son dönemdeki yavaşlama endişelerinin tersi yönünde geldi ancak fiyatlamada etkili olamadı. DAX endeksi Ekim ayından bu yana ilk kez 100 günlük ortalamasının altında kapanış yaparak dikkat çekti. İngiltere FTSE 100 endeksi de Mart ayından bu yana en düşük seviyeye geriledi. Almanya DAX endeksinde tüm sektörler güne ekside kapatırken en çok gerileyen sektörler %7.4 ile emlak, %3.4 ile takdirsel tüketim, %2.7 ile sağlık ve %2.6'lık kayıplı endüstri oldu. İngiltere FTSE 100 endeksinde de ham madde, emlak ve takdirsel tüketim sektörleri %3.5'e yakın değer kayıplarıyla en çok gerileyen sektörler olarak izlendi. Bugünkü veri takviminde Amerika tarım dışı istihdam verisi öne çıkıyor. Ayrıca Almanya'da sanayi üretimi verisi takip edilecek. Açıklanan kuvvetli istihdam ve ISM hizmet verileri sonrasında piyasalarda Fed'in faiz artışına devam edeceği beklentisi yükseldi. Diğer taraftan güvenli limanlara talebin güçlenmesiyle %0.38 ve %0.35'lik artışlarla Japon yeni ve İsviçre frangı en çok değer kazanan G10 para birimleri oldu. Dolar endeksi beklenti üstü gelen veriler sonrasında 103.57 seviyesine yükselse de seansın devamında artan güvenli liman talebi daha ağır bastı. Bununla beraber enflasyonla mücadelede zorlanan ve daha uzun süre faiz artışına devam etmesi beklenen Bank of England sebebiyle sterlinin güçlü duruşu devam etti. Dolar endeksi Amerika seansını %0.18'lik değer kaybıyla 103.16 seviyesinde kapattı. Altın, Fed politikalarının şahinleşmesi sebebiyle Mayıs başından beri devam eden düşüş trendine dün de devam etti. Güne pozitif başlamasına rağmen olumsuz veri akışı sonrasında Amerika seansını %0.20'lik düşüşle 1910 dolar seviyesinde bitirdi. Veri sonrası önemli bir destek olan 1900 seviyesine geri çekilme yaşanmasına rağmen buradan pozitif tepki gördü. Bu seviyenin kırılması halinde düşüş trendi daha da hızlanabilir. Beklenti üzerinde açıklanan ADP özel sektör istihdam ve ISM hizmet verileri sonrasında Amerika başta olmak üzere tüm dünyada tahvil getirilerinde sert yükselişler gözlemlendi. Açıklanan veriler 26 Temmuz FED toplantısında faiz artırımına devam edileceği beklentisini kuvvetlendirdi.
Açıklanan veriler sonrasında kısa vadeli FED politikalarına daha hassas olan 2 yıllıklar %5.118 seviyesine yükselerek 2007 yılından beri en yüksek seviyesini gördü. Seans sonrasında gelen toparlanmayla birlikte %5 seviyesine geriledi. 5 yıllık Amerika tahvil getirileri 11.5 puanlık artışta %5.181, 10 yıllıklarsa 10.6 puanlık artışta %4.043 seviyesine çıkarak bankacılık krizi öncesi seviyesini gördü. Avrupa tarafında da sert satışlar hakimken İngiltere 10 yıllıkları 16.6 puan artışta %4.660, Fransa 10 yıllıkları 17 puanlık artışta %3.189, Almanya 10 yıllıkları ise 14.9 puanlık artışta %2.626 seviyesine yükseldi. Türk Euro tahvillerinde satıcılı bir seyir hakimdi. Sabah başlayan hafif satışlar Amerika tarafındaki veri akışı sonrasında hızlanarak devam etti. 2 yıllık Euro tahvil getirisi 20.3 puan yükselerek tekrar %9'un üstüne çıktı. 10 yıllıklarsa 19.8 puanlık artışla %9 ila 9.5 aralığına yükseldi. Kısa vadelilerin biraz daha negatif ayrışmasına rağmen tüm getiri eğrisinde sert genişleme gözlemlendi. Getirilerdeki geri çekilmeye karşılık CDS tarafındaki hareket göreceli olarak daha hafifti. 504 seviyesinde güne başlayan 5 yıllık CDS, seans içerisinde 511 seviyesine kadar yükselip günü 509 seviyesinde kapattı.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.